Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanzası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni, yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan sözde yazardan yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel, muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kısa karar, görüntülerinden paylaşan Burada özellikle sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimler atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.